Cooking soul, cooking soul. Cooking soul, cooking soul.
Saat bayağı erken olduğu için burası bomboş ve çok güzel. Şimdi benim favoritim olan salıncakta sallanacağım. Çok seviyorum çünkü. Bu parkı da bayağı seviyorum. Hem piknik yapmak için hem ailecek eğlenmek için. Gerçekten harika bir park. Şimdi bu garip alete bineceğim. Bayağı seviyorum bunu. Ama bu birazcık alçakta durduğu için çok fazla keyifli olmuyor ama yine güzel. Aynı anda binip nasıl çekeceğimi düşünüyorum şu anda. Bakalım. Bir, iki, bir, iki. Olmuyor. Evet, şimdi biraz daha kaykay denemeleri yapacağım ya. Hala doğru düzgün süremiyorum. Az önce de nerede düştü düşüyordum. Bir de kolluklarımı ve dizliklerimi almayı unutmuşum maalesef. Ben bizde başka bir kaykay daha var. Yeni bir kaykay daha aldık. Onu da deneme yapmıştım. Eğer bulabilirsem videosuna göster e, koyarım buraya. Evet. Şimdi de eve gidiyoruz. Son anda okuduk ki maske takılması gerekiyormuş. Burası böyle insanların eşyalarını, ikinci el eşyalarını ya da yeni eşyalarını ucuza sattığı bir pazar gibi bir şey. Böyle her şey var işte yani. İnsanlar artık evlerinde ne kullanmıyorlarsa hepsini getiriyorlar ya da böyle işte kendi ürünlerini satanlar oluyor. Bazı yerlerde ayda bir pazar günleri oluyor. Bazı yerlerde böyle her gün olabiliyor. Burada nasıl bilmiyorum. Buraya ilk defa <laughs> geliyorum. Böyle.
Benim ayımın aynısı var. Evet, şimdi geri dönüyoruz. Pek bir şey almadık çünkü çok fazla bir şey yoktu açıkçası. Güzel şeyler yoktu.
Almadık bir şey almadık.
Evet, ben de onu diyorum.
Abla.
Neyse, şimdi eve dönüyoruz.
Onları işte toplayacağım. Tamam mı? Her şey Konuş aşkım.
Yani umarım artık eve döneriz. Evet, hala eve gidemedik. Şu anda araba parçaları satan bir e, araba eşyaları satan bir mağazaya girdik. Buradan ne alacağız baba?
Motor yağı.
Motor yağı alacakmışız ve filtresini alacakmışız. Ay, ben güneş gözlüğümü niye hala takıyorum? Hı-hı. Evet, az önce Kik diye bir mağazadan çıktık. Şöyle bir yaz şapkası, plaj şapkası aldım kendime. Uzun zamandır istiyordum zaten. Elbisenin üstüne giymek için. Bir de bunun yanında şöyle iki tane şeffaf çanta aldım. Bir tanesini kendime, bir tanesini arkadaşıma hediye olarak aldım. Ee, veda partisi olarak. Şöyle. Bir de jel kalemlerden aldım. Onun için paket şeklinde bir de şöyle bir kolye aldım.
Muhammed Emin'i alacağız.
Ve artık gerçekten eve gidiyoruz. <laughs> Yaşasın.